Dumanlı benekli erkek. Her gün uçuyor maşallah. Her gün oynuyor. Her gün takla atıyor. Ama iyi ama kötü arkadaşlar. Hayırlı günler. Geldi. Bak böyle yaptığı zaman daha güzel gidiyor. Bayağı gitti abi. Oraya gidiyor lan maşallah la. Allah Allah. Maşallah oğlum sana ya. Aferin ya. Şuna bak ya. Maşallah ya. Çok uzun gidiyor ha. Tam kuşları sürecektim. Öbür kümes açayım diye oyuna geldi. Yine gidiyor valla. altmış yetmiş metre gidiyor arkadaşlar. Şu, şu bina on metre, otuz, on katlı otuz metre. Maşallah. bir, iki, üç. Bir daha o dört, beş. beş takla indi.